Kova burcu 25-31 Ocak. Sevgili Kova, 25 Ocak haftasına başladığında enerjin yüksek ve motivasyonun güçlü olacak. Bu hafta, hem iş hem de sosyal yaşamında yeniliklere açık olacağın bir dönem seni bekliyor. 25 Ocak sabahı, iş hayatında projeler veya yeni sorumluluklar gündeme gelebilir, toplantılar ve yazışmalar zihnini yoğun bir şekilde meşgul edebilir. Bu dönemde aceleci kararlar almak yerine her adımı dikkatle planlamak ve öncelik sırasına koymak faydalı olacak. Maddi konularda dikkatli ve temkinli olmak, bütçeni korumana yardımcı olacak. Ani ve plansız harcamalardan kaçınmak, finansal dengenin korunmasını sağlayacak. 25 Ocak'ta aşk hayatında ise iletişim ve anlayış ön planda olacak. Partnerinle duygularını açık bir şekilde paylaşmak ve küçük jestlerle ilişkinin enerjisini yükseltmek etkili olacak. Günün akşamında kendine ayıracağın kısa bir zaman bile ruhunu besleyecek ve motivasyonunu artıracak. 26 Ocak, Kova burcu için enerjinin ve yaratıcılığının yükseldiği bir gün olacak. İş hayatında yenilikçi fikirler üretmek, projelerde öne çıkmak ve çevrendeki kişilerle uyumlu çalışmak için uygun bir zaman. Maddi konularda aceleci davranmamak, harcamalarını planlı yapmak ve gereksiz risklerden kaçınmak faydalı olacak. Aşk hayatında ise samimiyet ve açık iletişim ön planda. Partnerinle paylaşacağın anlamlı anlar ve küçük sürprizler, ilişkinin enerjisini artıracak ve bağınızı güçlendirecek. 27 Ocak, Kova burcu için dikkat, planlama ve sabır gerektiren bir gün olacak. İş hayatında sorumluluk almak ve stratejik adımlar atmak, başarıya ulaşmanı sağlayacak. İş arkadaşlarınla iletişimde açık ve dengeli olmak, motivasyonunu ve verimliliğini artıracak. Maddi konularda temkinli davranmak ve bütçeni kontrol altında tutmak faydalı olacak. Aşk hayatında 27 Ocak, duygusal denge ve anlayış ön planda. Partnerinle ilişkini güçlendirmek için küçük jestler ve anlamlı konuşmalar etkili olacak. 28 Ocak, Kova burcu için enerjinin yükseldiği ve sosyal ilişkilerin ön planda olduğu bir gün olacak. İş hayatında yeni fikirler üretmek ve projelerde öne çıkmak için uygun bir zaman. Maddi konularda planlı hareket etmek ve ani harcamalardan kaçınmak faydalı olacak. Aşk hayatında ise iletişim ve samimiyet ön planda. Partnerinle arandaki bağın güçlenmesi için anlamlı adımlar atabilirsin. 29 Ocak günü, Kova burcu için iş hayatında odaklanma ve strateji gerektiren bir gün olacak.
Sabah saatlerinde zihnini meşgul eden projeler veya iş ilişkileri olabilir, özellikle karar vermen gereken durumlarda netlik ve bilinçli düşünce ön planda olacak. Ancak gün ilerledikçe motivasyonun artıyor ve olaylara daha kontrollü bir şekilde yaklaşabileceksin. İş hayatında sorumluluk alman gereken durumlar ortaya çıkabilir. Planlı ve adım adım ilerlemek, projelerde fark yaratmanı sağlayacak ve seni ön plana çıkaracak. Maddi konularda ani ve plansız harcamalardan kaçınmak çok önemli olacak. Tasarruf ve bütçe kontrolü, beklenmedik masraflardan korunmanı sağlayacak. Aşk hayatında 29 Ocak, duygusal derinlik ve samimiyet ön planda olacak. Partnerinle iletişiminde açıklık ve anlayış öncelikli olmalı. Küçük jestler, anlamlı sözler ve birlikte geçireceğiniz kaliteli zaman, ilişkinin enerjisini yükseltecek ve bağınızı güçlendirecek. Günün akşamında kendine ayıracağın kısa bir zaman bile ruhunu besleyecek ve enerjini toplamana yardımcı olacak. 30 Ocak, Kova burcu için enerjinin yükseldiği bir gün olacak. İş hayatında yeni projelerde öne çıkmak, yaratıcı fikirler üretmek ve çevrendeki kişilerle uyumlu çalışmak için uygun bir zaman. Maddi konularda temkinli olmak ve her detayı gözden geçirmek faydalı olacak. Aşk hayatında ise duygusal yakınlık ve samimiyet ön planda. Partnerinle paylaşacağın anlamlı anlar ve küçük sürprizler, ilişkinin enerjisini artıracak ve bağınızı güçlendirecek. 31 Ocak, Kova burcu için hafta kapanışı ve değerlendirme günü olacak. Günün büyük kısmında motivasyonun yüksek olacak, ancak enerjini doğru yönetmek ve detaylara dikkat etmek önemli olacak. İş hayatında, hafta boyunca attığın adımların etkilerini görmek ve gelecek planlarını şekillendirmek için uygun bir gün. Maddi konularda dengeli davranmak ve harcamaları planlı yapmak, sürpriz masraflardan korunmanı sağlayacak. Aşk hayatında ise partnerinle olan bağını güçlendirmek ve ilişkinin enerjisini yüksek tutmak ön planda olacak. Haftanın son günü olan 31 Ocak, Kova burcu için hem iş hem de özel yaşamda attığın adımların etkilerini görebileceğin bir gün olacak. Sabah saatlerinde hafif bir yorgunluk veya motivasyon dalgalanması hissedebilirsin, bu oldukça normal. Ancak gün ilerledikçe enerjin yükseliyor ve olaylara daha net bir şekilde yaklaşabileceksin.
İş hayatında, hafta boyunca üzerinde çalıştığın projelerde önemli gelişmeler ve fırsatlar ortaya çıkabilir. Yaratıcı fikirlerin ve stratejik yaklaşımların dikkat çekebilir ve seni iş ortamında ön plana çıkaracak. Maddi konularda dengeli ve planlı davranmak, bütçeni korumana ve beklenmedik harcamalardan korunmana yardımcı olacak. Haftanın sonunda kazandığın deneyimler ve edindiğin farkındalık, gelecek haftaya daha bilinçli ve güçlü adımlar atmanı sağlayacak. Sosyal ilişkilerinde göstereceğin özen ve dikkat, yeni işbirlikleri ve dostluklar kurmana yardımcı olabilir. Ayrıca, kendine ayıracağın kaliteli zaman, zihinsel ve duygusal dengenin korunmasına katkı sağlayacak. Aşk hayatında 31 Ocak, duygularını açık ve samimi bir şekilde ifade etmen gereken bir gün olacak. Partnerinle paylaştığın anlamlı anlar, sıcak sözler ve özenli davranışlar, ilişkinin enerjisini yükseltecek ve bağınızı güçlendirecek. Karşındaki kişiye güven göstermek ve iletişimde açıklık sağlamak, ilişkinin sağlamlaşmasına katkı sağlayacak. Günün akşamında kendine ayıracağın kısa ama kaliteli zaman, hem zihinsel hem de duygusal dengeyi korumana yardımcı olacak. Hafta boyunca, Kova burcu olarak sergilediğin yenilikçi düşünce, disiplin ve pozitif yaklaşım, hem iş hem de özel yaşamında seni başarıya taşıyan en önemli etkenler olacak. Enerjini doğru yönlendirdiğinde, hem maddi hem de duygusal anlamda tatmin sağlayacaksın. Kendine güvenmeyi sürdür, planlı hareket et ve sabırlı ol, unutma, yaratıcı fikirlerin ve stratejik zekan bu hafta boyunca sana rehberlik edecek. Haftanın sonunda, attığın adımların ve aldığın kararların etkilerini görmek, seni motive edecek ve önümüzdeki hafta için yeni fırsatlara hazırlayacak. Bu hafta boyunca kazandığın deneyimler ve edindiğin farkındalık, gelecek haftaya daha bilinçli, güçlü ve dengeli adımlar atmanı sağlayacak.